Jouissance diye bir keyif tarzı var. Yani bu acı verici ve yıkıcı olabilen bir paradoksal tatmine tekabül ediyor mesela. Bu Jouissance'ın en büyük özelliği de yani seni felakete sürüklese de ölüme götürse de sonun ol- olacağını bilsen de onun peşinden koşma gibi düşünülebilir. Böyle gizli bir tatmin, mistik bir tatmin. E, filmdeki mesela Envira'nın yaşadığı hikaye tam bu kavramın içindeki duruma benziyor. Hatta bu kavramın bir sonraki aşamasında şöyle bir şey deniliyor mesela. Aslında bu tatminin ana temel sebebi ölüm dürtüsü. Yani sen o ölüm dürtüsünün ne olduğunu bilmiyorsun ama aslında seni o tatmine götüren, acı çekmene rağmen, acının peşinde koşmana rağmen, felakete sürüklediğini bilmene rağmen onun arkasından koşmanın sebebi aslında ölüm dürtüsü olarak mesela nitelenecek. Yani bu Envira'nın mesela film boyunca bu şeylere katlanmasının sebebi tam olarak mesela prens mi dersin, yoksa prense giden o yoldaki hikayenin içinde keşfedilen ölüm dürtüsünün üstündeki o felaketli acı mı dersen, mesela bana bunu sorsan, yani ben tamamen bu ilk başta anlattığım Jouissance hikayesine benzetirim. Çünkü Envira'nın mesela bir hayali var, evet, prens diye bir hayali var ama o prensin de ne kadar e, Kül Kedisi'ndeki anlatılan prensten uzak bir prens olduğunu zaten biliyorsun. Herkesi meta olarak gören bir karakter o sonuç olarak. Bunu da görmesine rağmen bunun peşinden devam eden bir Envira var. Yani bunu da görüyor. Yani prensin ne kadar adi bir olduğunu da görüyor. Yani kadın düşkünü, kadını bir şey gibi gören, böyle ne bileyim ee, mendil gibi yani işte. Gören bir karakter olduğunu da görmesine rağmen devam ediyor o felaketlere mesela. Burada artık hikaye prensi geçiyor. Başka bir şeye dönüşüyor ya. İşte orada o Envira hangi şeyin peşinden koşuyor? Yani güzelliğin peşinden mi koşuyor? Prense layık olmaktan mı oraya gidiyor, yoksa zenginlik için mi gidiyor? Buralar karışıyor ya mesela film boyunca. Yani film sonuna kadar izlediğinde bu hikayede tam net bir şey veremiyorsun. Hele sonunda hiç veremiyorsun zaten. Hani o kadar uğraşıyorsun. Sonra da parmaklarını kesiyorsun. Onlar da işe yaramıyor. E, aşağı iniyorsun, bir bakıyorsun işte kül kedisi e, ni almış, ayakkabı uymuş. Onlar ermiş muradına pozisyonunu görüyorsun. Sonuç çok kötü bitiyor tabii ki. Ama burada tabii yani Jouissance'ı sokmak istiyorum işte. Yani bu bu yolda bu Envira'yı harekete geçiren ve devamını sağlayan, devam ettirmesini sağlayan gerçekten mesela prensin hayali miydi? Annesinden nefreti miydi? Yoksa tamamen saf bir Jouissance miydi? Buralar mesela böyle soru işaretli. Ama ben burada Jouissance'ı sokuyorum yani kavram olarak. Onu o yüzden anlattım. Bu ilginç bir kavram yani. Kişinin acıdan keyif aldığı noktaya ulaşması. Yani gizli bir keyif. Yani nasıl bir keyif? Yani onun ölümüne sebep olacağını bilse de onun peşinden koşması ya bir kişinin. Böyle bir keyiften bahsediyoruz yani. Yoksa böyle bir e, Pasta yerken yaşanan haz durumu değil. Yani böyle bir durumu herkes yaşıyor mu bilmiyorum tabii ki. Ama çok ilginç bir paradokstur bu yani. Yaşam içindeki çok ilginç bir paradoks bu. Daha doğrusu pisliğin peşinden koşmak yani. Ya da pisliği sevmek. E, nefret etsen de onun içinde yer almak. Ya bunları ben mesela çözemem hiçbir zaman ama böyle bir açıklama da var işte yani. Bu aslında sen ona ölüm dürtüsü demesen de ya da böyle bir gizli bir haz demesen de başka bahanelerle, başka kılıflarla üstünü kapadığın ama ulaşmaya çalıştığın, arkasından gittiğin bir şey. Ama en temelinde aslında ölmek istediğin için bunu yaptığın bir şey denilebilir. Ama tabii ki ölmek istediğini bilmeden. Yani bu da ilginç mesela. <laughs> Çünkü siz öyle bir felaketin peşinden ölmek için koşamazsınız gibi geliyor bana. Dolayısıyla ölüm dürtüsünü bilerek ya da ölümü isteyerek yaptığınız bir durum yani. Envira'nın mesela o hikayede ölmek istediğine dair bir tane kanıtımız yok. Sadece prens istediğine dair bir kanıtımız var ve prensin güzellik ya da o prens etrafında kümelenmiş kültürün içindeki güzellik ilkelerine ulaşma isteğini görüyoruz. Onun ötesinde bir şey görmüyorsun. Yani ayaklarını keserken bile o, o isteğe doğru gidiyor. Tabii ki bu ötekinin arzusu olarak açıklanacak. Yani bu anlattığım kavramların hepsi zaten Lacan'da geçen kavramlar. Bu ötekinin arzusu mevzusu da o tabii ki. Yani ötekinin arzusu burada ne? İşte o prens etrafında kümelenmiş sınıfsal güzellik anlayışı mesela. Senden böyle bir şey istiyor. Bunu elde ettiğinde gücü elde edersin gibi bir hikaye oluşturuyor aslında. E, Envira için bu güç nedir? İşte prense kavuşmaktır. Envira'nın annesi için nedir? İşte sınıfsal olarak üst konumda kalmaya devam etmektir. Yoksa alt sınıfa düşeceğini bilir annesi. Aslında ötekinin en temel arzusu güç ama onun kılıfları değişiyor tabii ki. Bunu söyleyebiliriz. O kılıflardan birisi de tabii ki o dönemler için güzellik olarak söyleyebiliriz ama şöyle bir sorun var. Ya bu durum mesela eski bir hikaye, eski bir ya da ne bileyim bin altı yüzler mi diyelim artık hangi yılsa. Böyle bir dönemde yaşandığını iddia etsek bile bugün bu hikayelerin benzerleri devam ediyor bu arada. <laughs> Yani bunu net olarak <laughs> e, bilirsin yani işte. İşler böyle bir güzellik, acı çekme, güzel olmak zorunda olduğun, sınıfını yükseltmek için en azından ya da zengin koca hikayesi. <laughs> Bunlar devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. Bu şekilde devam ediyor mu diyebilir miyiz? Burada tabii ki bu film bir abartıdır. Ama bu temelde devam ediyor tabii ki. Yani bunu da söyleyebiliriz yani tabii ki. Ama yani hikayeyi böyle basit bir erkek egemen eleştirisine doğru getirmeyeceğim. Yani hangi erkek egemen falan. Ya o oraları geçelim. Şimdi bir diğer mesele tabii ki burada ayna meselesi. Yani şunu söyleyebiliriz. Kişiler, yani Envira gibi bir kişi kendini aynada mükemmele yaklaşma şeklinde aynada görür. Ee, zaten bu aynanın ana hikayesi kişinin kendini gördüğü şekliyle anlatılır. Yani sen kendini nasıl görüyorsan öylesindir kısmını e, düşünebiliriz. Ama buradaki ana temel sorun Senin kendini nasıl gördüğün değildir. Bu zaten bir yabancılaşmadır yani. Senin kendini nasıl gördüğün. Bunun hiçbir hikayesi yoktur. Burada zaten ego denilen şeyin imgesel bir aldanma olduğunu da söyleyebiliriz. Yani <laughs> bunu söyleyebiliriz. Çok rahat söyleyebiliriz. Bu Lacan'ın hikayesidir yani. Ego denilen şey tamamen bir aldanmadan ibaret olduğunu söyleyebilir. Mesela e, Freud teorisinde ego işte ikinci seminerde mesela anlatır bunu. Çünkü egonun kendini görme ihtimali yok. Bu da var. Yani nasıl görecek ki? Alttakini nasıl görecek? Yani aslında Lacan'la egonun kendini görebilme ihtimali ne zaman ortaya çıkar? Ölüm dürtüsünü gördüğü anda. Yani aslında gerçeği ya da ölümü görebilirsen egoyu görmüş olursun denilebilir. Parçalanmış olarak görürsen kendini bu şekilde kendini görebilirsin. Ama bu zaten bir ölümdür yani. Böyle bir durum var. Yani mesela son sahnede Envira'nın midesinden bir şeyler çıkıyordu ya, bağırsak gibi falan. Şimdi o sahne tam olarak ölümün görüntüsü gibiydi yani. Envira ölümü görüyordu orada yani. Onu söyleyebiliriz. Bu net olarak ortadaydı orada. Yani onun karşısındaki işte kardeşi ya da kimse o. O da mesela dehşete düşüyordu bu görüntü karşısında. E tabi biz de dehşete düşüyoruz tabi. Yani o tamamen ölüm, ölüm dürtüsünün, yani ölümün görüntüsüydü yani işte. Yani ego dediği tam olarak o aslında. Yani egonun gerçek hali o. Onu söyleyebiliriz Lacancı olarak. Peki o zaman kişi kim? Yani kişi ne yapıyor dünyada? Ee, madem ego sadece ölümse, e, kişi de işte o güzellik peşinde koşan, e, ötekinin arzusunun etrafında takılan ve ötekinin arzusu artık kendisi olan bireyin kendisi. Yani Envira mesela. Yani ötekinin arzusu dışarıda ama öteki gerçekten onu mu istiyor diye bir soru sorduğunuzda onun cevabını veremezsiniz değil mi? Ötekinin arzusu artık kendin oluyorsun. <laughs> Yani o sen oluyorsun artık. Birleştiğin nokta. Yani öteki sen oluyorsun. Çünkü zaten aynaya baktığında da kendini öteki olarak görüyorsun zaten. Yabancılaşma demiştim ya. Yabancılaşma dediğiniz bu zaten. Yani kendini ayırmaya başlıyorsun. Kendini nasıl görüyorsan öyle oluyorsun. Ve dolayısıyla öteki denilen şey sen oluyorsun aslında yani. Öteki senden başka bir şey olmuyor. Ötekinin arzusu da senden başka bir şey olmuyor daha doğrusu. Yani ötekinin hakiki arzusu gerçekten mesela prensin ya da prens kültürünün içindeki hakiki arzu denilen şey gerçekten Envira'nın kafasında kurduğu arzu mu mesela? Değil. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Bu bakış türüne de mesela gaze diyeceğiz yani. Mesela gaze. Yani nasıl bir şey? Yani bakış karakterin göremediği ancak işte kendilerini sürekli olarak nesneleştiren bir nokta. Lakin bu gaze aldanma üzerine kurulu olduğu için mesela bu bakışın, bu bakış sana neyi anlatırsa anlatsın semptom denilen bir şey gelecek. Yani bastırılmış olan bir şey geri gelecek ve seni yıkıma uğratacak. Mesela bu semptomların örnekleri nelerdir? İşte Envira'nın saçlarının dökülmesi, midesinden gurultular gelmesi. Yani mide gurultusu tam bir semptom ya. Yani müthiş bir örnek olabilir. Yani midenin, yani bastırdığın şeyin dışarı çıkması. Yani güzellik kismesi altında semptom olarak geri dönmesi mesela. Yani siz mesela film boyunca Envira'nın egosunun olduğunu düşünüyor musunuz yani? Hadi Lacancı olarak egoyu düşünelim burada. Boş bir karakter olarak görüyorsun. Yani ötekinin arzusunun içinde Sıkışmış bir varlık, değil mi? Egosu nerede mesela? Yani Envira'nın gerçekten kendi istediği şey ne? Kendisi ne? Bunların cevabı yok. Boş bir varlık. Zaten o boşluktan kurtulmaya çalışan da bir varlık. Bunu da söyleyebiliriz ilk başından hatırlayacak olursak. Evde babası suratına pasta atıyor yani böyle bir. Yani çok çirkin bir varlık değil gerçi filmde. Bilmiyorum daha çirkin birisi mi seçilmeliydi, daha çirkinleştirilmeli miydi bilmiyorum da çirkin bir varlık. Boş bir varlık. Ne olacağını bilmiyor. Ne yapması gerektiğini bilmiyor falan. Şimdi de Sintom hikayesinden bahsedeyim. Mesela Sintom, semptom gibi değil. Sintom'daki hikaye biraz daha gerçek ve sembolik olanla bağ kurmak gibi bir şey. Şimdi normalde yabancı olan bir dünya, boş ve korkutucu olan bir dünya vardır. Kişi bundan korkar. Yani sen bir geri çekildiğinde dünyaya ya da ölüme baktığında bir korku yaşarsın. Yani ne olacağı belli değil. Komple bir boşluk var orada. Bu sende tekinsiz bir hikaye yaratır. Böyle karanlık bir yerde yürümek gibi, ıssız bir köy sokağında yürümek gibi de olabilir belki. Seni bundan çıkartan şey sembolik hikayedir. Yani mesela isimler, arkadaşlıklar, insanların birbirlerine benzemesi falan ya da sembolik bir sürü ifade, sembolik hayat en azından. Bu tekinsizlikten kurtarır. Sanki hayatın anlamı varmış gibi gösterir. Yani kırmızı ışıktan eğitim hayatına kadar hepsini düşün. Bunların hepsi sembolik hayattır. Bunların hepsi seni o tekinsizlikten kurtarır, korur. Anlam dünyası inşa eder. Sanki dünya yabancı değilmiş gibi hisseder, hissettirir. Yani bildiğin şeymiş gibi hissettirir. Şimdi sen bu hem gerçekle hem de simgesel arasında takılan bir varlıksın. Bir ölçüden baktığında. Yani hem tekinsiz hem de çok tanıdık ikilisinin arasında takılan bir varlıksın. Bunların arasında denge kuramazsan ya da bunların arasında kalırsan ya da sadece gerçeğin alanında kalırsan psikoza düşme ihtimalin yüksek. Gerçekliği kaybetme ihtimali yüksek. Çünkü gerçeklik sembolün içinde olacak. Gerçeklik sonradan yaratılan bir şey olacak. Gerçek ise yaratılmayan, hep duran bir şey olacak. Onu rastgele de göremeyeceksin sonuç olarak. Yani ölümü rastgele göremezsin. Sintom da bu gerçekle sembolik arasında kalan birey için gerçeğe doğru giden bireyi oradan tutacak, alacak. Bir şekilde alacak. Çünkü yapısal bir eksiklik olacak. Bu yapısal eksiklik semboliklerle kapatılacak abi. Mesela hayat boş ama prensle evlenmek bana mutluluk getirecek. Şimdi bu ikili, yani bu imgesel bir hayal, prensle evlenmek. Bu imgesel hayal gerçeklik, gerçek ve semboliği üçlü olarak birleştirecek. Ve artık elimizde bir üçlü olacak. Hem imgesel hem simgesel hem de gerçek olacak. Ve seni bir yola bağlayacak. Bunun gerçekleşme ihtimali azaldığı zamanlarda, yani Envira'nın yaşadığı durum. Mesela bu hayale ulaşması lazım ama çirkin.
Bu hayale ulaşması için çirkinliğinden kurtulması lazım. Çirkinliğinden kurtulma yoluna girdiği an zaten o yolun kendisi sintom olacak. Onu hayata bağlayan şey sintom olacak. Bunu Lacan James Joyce'un kurduğu dil olarak da örnek verecek mesela. O da James Joyce kendine özgü bir dil yaratır. İşte bir hikaye yaratır ve yazılar yazar ve bu da onu hayata bağlar. Psikozdan kurtarır. Bu da onun sintomudur mesela James Joyce'un. Ya da işte elini nevrotik olarak yıkayan bir kızdan örnek verecek. Klinik bir vaka olarak. Yani diyecek ki kız devamlı elini yıkamaktadır işte eli kirlendiğinde. Burada elinin kirlenmesine odaklanmayın diyecek mesela. Tam tersine, ya tam tersine demeyeyim, daha farklı bir yere yönelin. Öznenin kendisine yönelecek. Yani bu kız elini kirli hissettiği zaman kirlilik algısı nedir? Şöyle bir şey söylenebilir. Dünyanın o tekinsiz, boş, korkutucu geldiği zamanlarda ellerini yıkayarak bu düşünceden kurtulduğunu ve bu kurtulma bağını keşfederek bu kirlenme ve el yıkama mevzusunu biraz da o bir öncekinde bahsettiğim sintom mevzusuna bağlayarak açıklayacak mesela. Bu da başka bir örnek. Ama en temelde sintomun görevi sana gerçeklik, imgesel ve simgesel bağlantısını, bağlantıyı kurman için oluşturduğun yapma bir düğüm. Yani o gerçeği simgeseli, imgeseli böyle düğümle bağlamış gibi düşün. Bağlıyorsun ve onları bir arada tutuyorsun. Bu sintom olacak. Ama bu sintom ne kadar işe yarıyor? <laughs> Yani mesela bu filmde işe yaramıyor abiciğim. Yani ne yaparsa yapsın bir şekilde sintom semptoma dönüşüyor. Semptomda ne demiştik? Bastırılmışın geri dönüşü olarak söylemiştik. E bastırılmış neydi abi? Aslında ölüm dürtüsüydü yani. Ölümün ortaya çıkması. Aslında sen kendini öldürmek istiyorsun. Yani ölmek istiyorsun aslında bir ölçüde. A- en gerçek semptom da bu. E bunun e, filmdeki sembolik hikayeleri neler mesela? İşte saç, saçının dökülmesi, karnının gurultu, gurultulu bir şekilde dışarı çıkması, işte ne bileyim son sahnedeki kusma sahnesi, ayaklarının parmaklarını kesmesi falan. Hani bildiğin kendini buduyor yani kız bir ölçüde. Hani ne olduğu artık önemli değil. Hani ne kadar çirkin bir şeye dönüştüğü de artık önemli değil. Güzellikten iş çıkıyor yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Öyle bir şey yani. İlginç bir filmdi yani. <laughs> Yani e, masal anca bu kadar e, değişik mi anlatılır dediğim bilmiyorum işte. Garip olmuş yani.